Derneğimizin 25. Yılı etkinlikleri kapsamında Ulubey'e yapacağımız gezi için Ulubeyli hemşehrilerimiz derneğimiz önünde toplanmaya başladı. Şimdi görüşlerini alıyoruz.
Başkalarına sor ya.
Ahmet abi.
Ulubey'in bu 25. Yıl etkinliğinde bulunmaktan çok mutluyuz. Ben daha önceki yıllarda kutlanmıştır ama ilk defa katılıyorum. Memleketimize gidiyor olmak, hemşerilerle bir arada olmaktan çok mutluyum. Çok teşekkürler ederim.
Teşekkür ederiz.
Video mu çekiyor?
Abla, bir şey söylemek ister misiniz?
Sayın hemşerilerim, bu derneği kurduğumuz zaman çok sıkıntılar çektik ama arkadaşlarımız ve hemşehrilerimizin desteğiyle, gayretiyle bugünlere getirebildik. Bugünlere gelmesinde büyük hizmetleri olan kardeşlerimizi saygıyla selamlıyorum. Hepsine teşekkür ediyorum. Dernek işi gönül işidir. Biraz gönül işinde de fedakarlık ister. Bu fedakarlığı da herkesin yapması gerekir. Birlik ve beraberlikten güç doğar. Onun için derneğimize her zaman için sahip çıkalım. Hepinizi sevgiyle selamlarım. Hayırlı günler olsun.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Sen de hoş geldin.
Hazırlıklar tamamlandı.
Tamamlandı. Arabaları bekliyoruz.
Biz de hazırız.
Gideceğiz. Biz de hazırız.
İşte ben de onu diyorum ya. Uşak'ta bir
Abla, bir şey söylemek ister misiniz?
Hayırlı yolculuklar.
Teşekkür ederiz.
Hayırlı yolculuklar.
Özlediniz mi Ulubey'i?
Hayır.
Derneğimizin 25. Yılını kutlamalarına biz Ulubey'de yapmayı düşünüyoruz. Ulubey'e turistik açısından faydamız olacağına inanıyoruz. Sağda solda zaten Ulubey kanyonları hakkında bilgiler dağıtıyoruz. Zaten son zamanlarda geziler düzenleniyor. Ancak Ulu şikayet var. Ulubey'de kalacak yer yoktu. Şimdi otel varmış. O da yeter değil. Daha yemek yenecek yerler istiyorlar. Onları da belirtmek isterim. Biz Ulubey'in turizm yönden gelişmesini de arzuluyoruz. Sosyal yönden Ulubeylilere yardımcı olmaya çalışıyoruz. Bir Ulubey'de İzmir'de var.
Teşekkür ederim.
Hayırlı yolculuklar olsun.
Sizler bir şey söylemek ister misiniz?
Teşekkür ederim. Sağ olun. İyi bir gezi olsun.
Fatma abla söyler belki bir şeyler.
25 yıldır gelip gittiğimiz güzel derneğimizin gününü kutlamaya gidiyoruz Ulubey'e. İnşallah mutlu mutlu kutlar döneriz.
Büyük Başkanımız Mustafa Kaytan'ın düzenlemiş olduğu tura katılıyoruz. Hepsinden Allah razı olsun.
Çok güzel.